Nursema nişanda kimin adını haykırdı? İlhami'nin büyük oyunu ne? Nilay kiminle karşı karşıya geldi? Kızılcık Şerbeti'nin bomba bölümünü kaçırmayın. Merhaba canlarım. Prensesiniz Dizi geldi. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nde neler olacak neler? Nursema ve İlhami'nin nişan töreni tam bir felaketle sonlandı. Nursema'nın ağzından bambaşka bir isim çıkınca ortalık buz kesti. Kendi bile bu duruma şaşkın. Ünal evde yaşanan bu rezalet karşısında perişan olurken Asude de olayların gidişatından hiç memnun değil. Herkes şokta. Bu arada Doğan'ın yeni eviyle ilgili havası herkesi, özellikle de Kıvılcım'ı fena halde rahatsız ediyor. Kıvılcım bunun sonunu iyi görmüyor. Abdullah ve Işıl ilişkisi ise tam gaz devam ediyor. Bu ikiliyi kim, ne zaman yakalayacak çok merak ediyorum. Nilay ise Mustafa ve Meri'nin arkadaşlığından rahatsız. O kadar ki sinirlerine hakim olamayıp öyle bir şey yaptı ki sonunda büyük bir yanılgıya düştüğünü anladı. Ve büyük final, nişanda rezil olan İlhami son kozunu oynuyor. Bu koz ne biliyor musunuz? İzlerseniz görürsünüz. Videoyu beğendiyseniz paylaşın. Altına yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın.